Evet, şu anda güzel bir gemi maketi görüyoruz. Bu gemimizde yine yerli ve milli üretimlerden bir tanesi ee, Milgem Korvet. Hava savunma, su üstü ve denizaltı elektronik harp, istihbarat, keşif ve gözetleme, arama ve kurtarma, kıyı ve açık deniz karakol, denizde denetim harekatı yapan, boyu yüz sekiz metre, genişliği on dört metre, deplasmanı iki bin dokuz yüz seksen beş ton, azami sürati yirmi altı knot yazıyor. Evet, bu gemileri de e, Asfat adlı bir kurum üretiyor. Yine bakanlığa bağlı, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı, devlete bağlı bir kurum. Bu kurum üretiyor. E, bunları da burada görüntülüyoruz. Evet, bu gemide daha büyük bir gemi. Tabii gemileri buraya getiremeyeceklerine göre, Saha Expo e, fuarına getiremeyeceklerine göre buraya maketlerini getirmişler. Biz de maketlerinden yapılan gemileri inceliyoruz. Bu gemileri de bu kurumumuz yapıyor. Evet, bir denizaltı gemisi var yine burada. Bu gemileri de bu kurumumuz yapıyor değerli izleyenler. Evet, bir başka gemi gördüğünüz gibi bu da bir helikopter gemisi ve aynı zamanda uçak gemisi aslında. Uçaklar da var üzerinde gördüğünüz gibi. Bu Mugem iki yüz seksen beş metre, yetmiş iki metre genişliği, evet, e, uzunluk on nokta bir draft, deplasman altmış bin ton. Evet, süratte yirmi yirmi beş knot.
Şey, fotoğraf çekebiliyor muyuz?
Evet, bu e, gemileri de yine milli kurumumuz olan Asfat üretiyor değerli izleyenler, gördüğünüz gibi. Evet, bu gemilerin maketlerini de buraya getirmişler. Biz de bunları sizler için görüntülüyoruz. Evet. Bu gemilerde milli üretimle, tabii bunlar da e, içindeki muhabere sistemleri ve tek, te, tam teknolojik unsurlar bir kısmı ithal ediliyor olabilir ama e, yerli yerlilik ve millilik oranı yüzde yetmiş yüzde sekseni bulmuş olduğunu söyleyebiliriz.
İkisinin de birbirine karşı avantajları var işte. Cold firing şöyle e, içeride mühimmatın tutulu kalması var. Yani şeyden ayrılmıyor, kanisterden ayrılmıyor teknik sebeplerden dolayı. O biraz riskli, tehlikeli bir durum. Ee, o yüzden cold firing e, yapılabiliyor ama şöyle bir şey var. Cold firing de tehlikesi var. Eğer mermi çıkışta yeterli irtifa, belli bir irtifaya çıkıyor, oradan sonra yanmaya başlıyor. Eğer e, irtifaya çıktıktan sonra yanmazsa
Evet. Bir başka gemi yine, bu gemide yine yerli ve milli üretimlerden olan bir askeri gemimiz.